Rötar yapmış yine duygularım. Hesabını zihinde tuttuğum sıralı kelimeler ardı sıra bekler durur saatine. Hazırlıklıdır cümlelerim, yoğundur hislerim. Gözlerim ufku deler. Özlemine hasat yapacağım ana kapatırım kendime. Gelişigüzel de bakamıyorum sanki. Artık geride kalan, beni ürküten, tedirgin eden akşamlarımın hüzün kokan yaşanmışlıklarına. Biliyorum olmayacak artık bazenlerim, belkilerim, adına gün yılgınlıklarım diyebildiğim gecelerim de olmayacak artık. Ah, bir de hani bir de anlayabilselerdi beni. En sessiz olduğum anlarda saklanırdı benim konuşkanlığım. Bir bilselerdi sana dokunmadığım anlarımda vururdu hep hasret nedense. Hülyalı anlara saplanır dururdum. Gönlüm hep isterdi en temiz duygularımı arındırdım bütün kokuşmuşluklarından. Gönderdim evrenin derinliklerine dileklerimi. Bilirdim, anlayabilirdim de bir tadımlık olacaktı oysa. Hissediyordum. Hayat ne kadar uzun gibi görünse de yaşam bir o kadar da kısaydı çünkü. Gökyüzü sarpa sarar da yağdırır mı yıldızlarını avuçlarıma diye düşünürdüm. Oluşur mu gökkuşağı bilindik renklerin dışında? Hiç tanımadığım renkler avutur muydu beni? Akşamlar hep hüzünlüdür bilirim. Ürkütürdü beni gün yorgunluklarımın karası. Bedenime ağır gelirdi yorgun omuzlarımın iş çekişleri. Tek tesellim olurdu akşam sefalarının geceyi sarmalayan mis kokuları. Bak yine gün solacak birazdan. Yeniden başlayacak avuntularıma sarılışlarım. Beklentilerimi yine sen süsleyeceksin. İçimde sıraladığım bütün mevsim geçişlerine olan hasretim kadar. Yine bir geceye sığdıracağım. Ve yine akşam sefalarının tenime sinmiş kokusunda elimde en koyusundan bir bardak çayı yudumlarken, dolunayın aydınlık yüzünü seyrederken seveceğim seni. Ah, Bu seninle bir türlü olamadığım anlarımda, seni hayallerimde besleyişlerim ve onlarla dolunayın karanlık tarafında saklanışlarım var. Saklanışlarım var ya, hani seni herkeslerden kıskanan, bencilleşmiş düşlerimle sevmelerim. Ah, bu kaybolmalar var ya, sensiz ama seninle, sensiz ama seninle. Vezirin kaleminden.